Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde büyük bir padişah ve onun dillere destan güzellikte bir kızı varmış. Bu padişahın kızı zekası ve nezaketiyle herkesin sevgisini kazanmış. Ancak bir gün gizemli bir hastalığa yakalanmış. Ne sarayın hekimleri ne de ülkenin en ünlü şifacıları onu iyileştirememiş. Padişah kızını iyileştiren kişiye büyük bir ödül vereceğini ilan etmiş. Bu haber dağları, taşları, vadileri aşarak her yere yayılmış. Fakir köylerden birinde annesiyle yaşayan Keloğlan da bu haberi duymuş. Keloğlan her zaman aklıyla iş yapar, maceraya atılmaktan korkmazmış. Annesine dönüp, "Ana, ben padişahın kızını iyileştirmeye gidiyorum." Annesi şaşırmış. "Oğlum, sen hekim misin, şifacı mısın?" "Yok anam, değilim ama her derdin bir çaresi vardır." Ve böylece Keloğlan annesinin hayır duasını alarak yola koyulmuş. Keloğlan yol boyunca birçok insanla konuşmuş. Padişahın kızının hastalığını iyileştirecek bir çare aramış. Sonunda yaşlı bir dervişle karşılaşmış. Derviş Keloğlan'a dikkatlice bakmış ve ona şöyle demiş: "Evlat, padişahın kızını ancak şifalı gül iyileştirebilir. Ama bu gül Kaf Dağı'nın ardındaki büyülü bahçede yetişir. Onu almak için 3 büyük sınavdan geçmelisin." Keloğlan gözlerini parlatmış. "Beni korkutamazsın dede, ne yapmam gerek?" Derviş 3 büyük engeli anlatmış. Ejderhanın mağarasından geçmek, zehirli çiçeklerden kurtulmak ve gizli bilmeceyi çözmek. Keloğlan teşekkür ederek yola koyulmuş. Keloğlan Kaf Dağı'na ulaştığında büyük bir mağara görmüş. Mağaranın önünde üç başlı bir ejderha uyuyormuş. Gözleri kıpkırmızıymış ve her nefesinde dumanlar çıkarıyormuş. Keloğlan ejderhanın gözlerini açtığını görünce hemen bir plan yapmış. Önündeki büyük bir taşı kaldırıp ejderhaya şöyle demiş: "Ey ejderha, sen çok güçlüsün ama bu taşı kırabilir misin?"
Ejderha gücünü göstermek için büyük bir nefes almış ve ateşini taşın üzerine püskürtmüş. Tam o anda Keloğlan bir şimşek gibi mağaraya dalmış ve oradan hızla geçmiş. Ejderha kandırıldığını fark ettiğinde Keloğlan çoktan ilerlemiş. Yoluna devam eden Keloğlan, güzel kokuların yayıldığı büyülü bir bahçeye varmış. Ancak burada tehlikeli bir durum varmış. Bahçedeki çiçekler çok güzel ama hepsi zehirliymiş. Kim bu çiçekleri koklasa hemen bayılıp kalıyormuş. Keloğlan hemen burnuna bir bez sarmış ve nefesini tutarak yürümeye başlamış. Ama birdenbire ayağı bir dala takılmış ve yere düşmek üzereymiş. Tam o sırada yanında uçan bir kelebek ona yardım etmiş ve en güvenli yolu göstermiş. Keloğlan kelebeğin yardımıyla bahçeden sağ çıkmış. Son engel bir kapının ardındaymış. Keloğlan kapıyı açmaya çalışmış ama kapı konuşmuş. Beni açmak için bilmeceyi çözmelisin. Bilmece şuymuş. Beni kesersen büyürüm, beni döversen küçülürüm. Ben neyim? Keloğlan biraz düşünmüş. Sonra gülümseyerek cevap vermiş. Hamur demiş. Kapı büyük bir gürültüyle açılmış ve içeride şifalı gül parlıyormuş. Keloğlan hemen gülü alıp saraya doğru yola koyulmuş. Keloğlan saraya vardığında padişah onu kuşkuyla süzmüş. Bunca şifacı, hekim, bilgin geldi. Hiçbir çare bulamadı. Sen mi bulacaksın? Keloğlan güvenle gülü prensesin yanına bırakmış. Gül prensesin yüzüne doğru yönelmiş ve mis gibi bir koku yayılmış. Prenses bir anda gözlerini açmış, gülümsemiş ve doğrulmuş. Padişah mutluluktan ağlamış ve Keloğlan'a söz verdiği büyük ödülü vermiş. Ne dilersen dile benden demiş. Keloğlan halkın fakirliğini gidermek, köylüleri doyurmak ve annesini mutlu etmek için bir parça altın istemiş. Padişah onun alçak gönüllülüğünü görünce daha büyük bir ödül vermiş ve onu saraya vezir yapmış. Ve böylece Keloğlan iyiliği, zekası ve cesareti sayesinde padişahın güvenini kazanmış.
Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de doğruluğundan şaşmayanlara.